Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle menekşe kızlarına çıkıyorum. Beni takip eden uzun takipçilerim bilir ki şu üç saksıdaki menekşeler sürekli aktif halde açıyorlardı. Ee, ve bir e, kısmı artık havaların yoğun sıcaklığından dolayı hafif hafif çiçekleri kurumaya başlamıştı ve ben de budama işlemi yaptım. Peki menekşelerde budama işlemi nasıl yapılır? Aslında bu işlemi akşam yaptım, çekmeyi unuttum. Ama siz de yine uygulamalı olarak e, sonradan yaptıktan sonra aklıma geldi. Yaptığım işlemi hani o çiçekleri tekrar <laughs> topladım, çöpe atmadım. Sizlere göstereceğim. Çiçeklerde, menekşe çiçeklerde budama işlemi nedir, niye yapılır, onlardan bahsedeceğim. Ve daha sonra budama işlemi yapıldıktan sonra menekşeler nasıl güçlü ve kuvvetlendirir, onlar hakkında konuşacağız bugün. Şimdi dostlarım, şu benim, bakın şöyle budadığım menekşelerim. Dostlarım, nasıl budadım diye soracak olursanız, hatta şöyle bakın, bir sürü menekşelerim var arkadaşlar. Bunlar eğer budamasaydım tekrardan aktif halde açardı. Açma problemi yoktu. Budamasam da açardı aktif halde. Ama niye budadım onu göstermek istiyorum. Nasıl budadım? Şimdi bak, bir tane bıraktım. Arkadaşlar, şu menekşenin ortasında şu çiçek, hani çiçekli dal var ya, bakın. Heh, çiçekli dalı kopardım. Koparmamın sebebi ise nasıl sardunya çiçeklerinde e, çiçekler açıp geçerken hani şu kısım, hani hani üst tarafından sardunyayı koparıp veya kesiyoruz ya, aynı o şekilde yapacağız. Çünkü artık e, sürekli arkadaşlar bakın, e, kışın bir açtı, bu zamana kadar sürekli aktif halde açtı ve yenilenmesi, tazelenmesi gerekiyor. Çünkü bu işlemi senede iki defa, bir yaza girerken bir de kışa girerken yapmamız lazım ki şurada şurayı bakın tekrardan sizin için şey etmiştim. Bir tane heh, koymuştum. Bakın böyle bu şekilde buduyoruz ki dediğim gibi yaza girerken, kışa girerken çiçeklerimizin o yerden daha aktif halde çiçek açacak, emin olursunuz. Bunlar benim yakın zamanda en geç bir aya kadar böyle budama işlemi yaptığınızda daha kuvvetli dallar geliyor ve açıyor. Şimdi nasıl dallar geliyor? Şu menekşemden de göstereyim. Aynı bakın şuradaki küçük, Allah izin verse küçük menekşem de açacak. Aynı şekilde şu kenarlarından yakın zamanda Allah'ın izniyle tekrardan gelir. Çünkü ben aktif olarak bu menekşelerin artık nasıl büyüdüğünü bildiğim için hani Senede de iki defa bu işlemi yaptığım için hiçbir problem olmaz yapmanızda. Ve biz bu işlemi yaptık. Çiçeğimizi tekrardan canlandırmak istiyorum, öyle değil mi? Açmasını, daha da güzelleşmesini istiyorum. Peki ne yapabilirim? Öncelikle onu anlatmadan önce şunu, şu menekşelerimi göstermek istiyorum. Kısa bir bilgi geçeceğim. Menekşe nasıl köklendirilir, ne zamana kadar pet bardakta durur adlı çalışma arkadaşlar. Bakın kocaman bir menekşe oldu ama hala pet bardakta. Ee, bunlar benim düz menekşelerim. Şey, bahçe toprağında oluyor ama bunlar özel tür menekşe olduğu için e, bahçe toprağında olmuyor. Özel menekşe toprağında oluyor. Bunların saksısı değişecek. Normalde yaz ayında değiştirmeyi sevmem. Yani hiçbir çiçeği yaz ayında mecbur kalmadıkça önermem ama arkadaşlar artık saksı, şunu göstermek istiyorum şöyle. Saksı küçük geldiği için köklerinde oynama var. O yüzden değiştirmek zorundayım. Yani saksı bunlar için menekşe toprağı aldım. Bakın bu üçü için değil. Bu ikisi özel tür olduğu için özel türler düz bahçe toprağında olmuyor. Menekşe toprağı aldım. Yakın zamanda ekeceğim. Tamam. Bu çiçeklerimi budadım ve ben tekrardan bu çiçeklerimi canlandırmak istiyorum. Peki ben bu çiçeklerimi nasıl canlandırırım? Arkadaşlar ya şekerli kürle canlandırabiliriz ama e, Temmuz ayına geldiğimiz için şu anda benim video çektiğim saat sıcak bir saat. Özellikle şeker kürlerini yapacağınız zaman ya akşam serinliğinde ya sabahın çok erken saatlerinde yapın. Ya şekerle canlandırabiliriz ya da şöyle bakın göstermek istiyorum. Folik asit tabletler var biliyorsunuz. Fotoğraf için bir tanesini ayırmıştım. Şöyle bir tanesini alacağım. Dostlarım havanda ezeceğim ve çiçeklerime vereceğim. Folik asitin faydalarını biliyorsunuz. Çiçeklerime verirken de atacağım. Arkadaşlar çiçekleri köklerinden canlandırma, yapraklarını tazeleme ve köklerini sağlam tutma özelliği var. Birçok vitamin, vitamine sahip. Aynı şekilde de çok güzel bir çiçekcoşturan tarifidir. Muhakkak sizlere de yapmanızı öneriyorum. Şimdi gelelim bu işlemi yapalım. Evet dostlarım bakın şöyle havanıma bir adet tabletimi atıyorum. Folik asit. Şöyle hemen tokmağımı alıyorum. Vurmaya başlıyorum. Bunu iyice eze. Bakın ezildi zaten hemen bir vurmada hafif olduğu için. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Burada da özellikle suyu cezveme aldım dostlarım. Çünkü menekşeleri sularken yapraklarına değmemesi gerektiği için hemen şöyle şurada havanda birazcık daha kaldı.
Folik asitimi alıyorum. Şöyle arkadaşlar karıştırıyorum. Burada iki su bardağı su var. Özellikle çünkü folik asit tabletleri arkadaşlar bazıları küçük bazıları büyük oluyor. Bendeki folideci isimli olan tablet küçük olduğu için şöyle dostlarım iki su bardağı suya seyrettim. Şöyle döküyorum. Bakın. Göz kararı dökeceğiz saksıların büyüklüğüne göre. Yani iki su bardağı folik asit suyunu burada beş saksıya paylaştıracağız. Bilerekten suyunu az yaptım. Çünkü yeni e, budama işlemi yaptığımız için dostlar e, çiçeklerimin en kısa zamanda açmasını istediğim için, daha güçlü kuvvetli olmasını istediğim için bunu yapıyorum. Az önce de dedim videoda, çiçeklerinizin daha güzel açmasını, daha kuvvetli, bakın burada bakın şöyle şu an niyetine daha kuvvetli açmasını istiyorsanız muhakkak bu işlemi çiçek budadıktan sonra yapabilirsiniz. Bu işlemi sadece menekşelerinizde değil, bütün çiçeklerinize yapabilirsiniz. Açan tür çiçeklerin, sardunyalar, dikenler tacı, her türlü çiçekler olabilir arkadaşlar. Hiçbir problem değil. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra çiçeklerinizde çok büyük değişiklikler fark edeceksiniz. Bakın en geç ben Allah bilir, Allah'ın yani işine karışılmaz ama Allah'ın izniyle en geç bir ay içinde menekşelerim çiçek verecektir İnşallah diyorum. E, e, bu çiçek verdikten sonra zaten adım adım aşama olarak yine sizlere anlatırım. Dediğim gibi senede iki defa muhakkak budamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar bu menekşe türleri sürekli aktif halde açıyor. Ama ben daha kuvvetli açmasını istediğim için buduyorum. Benim buduyorum. Benim güzel dostlarım, güzel takipçilerim, bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Bize oradan da ulaşabilirsiniz. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz muhakkak e, yazın. Sizlere dönüş yapar. Siz de en güzel olan Allah'ıma emanet ederek tekrardan vedalaşıyorum ve sizlere çiçekli günler diliyorum.